Recep Tayyip Erdoğan'ın %66 oy aldığı Rize Pazar'dayız. Bugünkü sorumuz Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi diye vatandaşlara soruyoruz. İyi seyirler. Kardeşim merhaba. Abim merhaba, nasılsınız? Abim İstanbul'dan geldik. Pazardayız. Pazar halkına soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi?
Kılıçdaroğlu diyorum.
Kılıçdaroğlu. Neden abim? Teşekkür ederim. Beğeniyor musun Kılıçdaroğlu'nu?
Neyse, bu kadar yeter, yorum yapma.
Sağ olun. Abim merhabalar. Bir soru soralım mı? İstanbul'dan geldik abim. Seçim anketi yapıyoruz pazarda. Vatandaş Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu yoksa Muharrem İnce mi? Kim?
Kılıçdaroğlu şu an. Neden mi?
Evet abi.
Türkiye'nin emekçinin, yoksuzluğun, ben emekliyim. Çaykur'dan emekliyim. Yaş 61. Benim aldığım para 6 milyar 700. İlk emekli olduğum zaman 2 milyar 900 lira para aldım. Bir. O zaman ben emekli olduğum zaman Tayyip Erdoğan 103 milyar maaş alıyordu. Yalan mı? Bak milletvekilleri ne alıyordu? 33 milyar, 35 milyar alıyordu. Ben 2 milyar 900 lira maaş alıyordum. Şimdiki oldu benim maaşım 6 milyar 700, 115 milyar maaş alıyor. Doğru mudur? Evet midir? Bu halkın, bu topluma soruyorum.
Teşekkür ederim. Siz abim? Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce, Kemal.
Ben bir şey yorum yapmak istemiyorum abi.
Sizin var mı abim? Abim size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Ne düşünüyorsunuz?
Abi ben bir şey diyemem bana hiç
Var mı yorumunuz abi?
Yok baba, ben parti tutmuyorum abi. Ben
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Sağ ol abim. Devam edelim. Yayınlayacağım abim, yayınlayacağım. Abim pazarda diye izlersiniz, YouTube'da izlersiniz. Beyefendi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden? Sağ olun. Merhaba, nasılsın? Dayıcım, pazar halkı seçimlerde kimi destekliyor?
Sağ ol.
Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu, İnce mi?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Neden? Bir de o gelsin başa bakalım. Tayyip ne etti? Yedi bitirdi ortalığı oğlum. Yedi bitirdiler. Ne yaptılar?
O yüzden.
He?
Teşekkür.
Bütün Türkiye'yi fabrika bırakmadı, hep sattı.
Daha önce Erdoğan burada %66 oy aldı.
Aldı.
Şu an durum nedir?
Oncadan herkes destekledi bir iki sene ama.
Siz desteklediniz mi?
Hayır, ben vermedim. Ben hiçbir zaman şeylerine oy verdiğim yok. 20 senedir. Yine de vermeyeceğim. Oy kullanmayacağım.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan, Muharrem İnce mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Valla bana 100 milyar verene veririm oyu.
Kim verecek 100 milyar? Sağ olun. Abi merhabalar. Bir soru soralım. 100 bin. Bir bakayım şöyle de. Soralım abime. Buyurun. Şöyle alayım abim.
Abicim pazara geldik. Vatandaşa seçim soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Biz 20 senedir AK Parti'ye oy verdim, bilen biliyor. Bu sefer Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya çok bir değişim gerekiyor artık. 20 sene sonra yani bu hale ülke geldikten sonra her şeyden kısıyoruz o. Artık bıkkınlık geldi yani. Yani bir değişiklik şart artık. Kesinlikle Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Özellikle Mansur Yavaş'a selamlar olsun.
Daha önceden Erdoğan'a verdiniz.
20 senedir, 5 sene de İstanbul'da belediye başkanı iken oy verdim. Ama bu sefer Mansur
Peki abim, daha önce %66 oy aldı pazarda Recep Tayyip Erdoğan. Şu an ne görünüyor? Taksicisiniz. Nasıl görüyorsunuz?
Ben çift iş yapıyorum. İnanın geçinemiyoruz. Şu anda geçinemiyoruz. Hep hazırdan yani hazır paralarımızı tüketiyoruz şu anda.
Peki %66 alır mı burada yine?
Bu sefer zannetmiyorum. İnsanların artık bir değişiklik şart yani. Bir şey değişmesi lazım artık. Yani bu gidişat yani düzeleceğine inanmıyoruz artık. İnanamıyoruz yani. İnanmak da istemiyoruz artık çünkü bıkkınlık geldi artık yani.
Sağ olun. Siz abim?
Ben de Kılıçdaroğlu'nu diyorum.
Neden abim?
Benimsiyorum. Bir de Tayyip Erdoğan epilepsi hastaları için bir şey söylemişti. Baş tacımızdır demişti. Fakat epilepsi hastaları için hiçbir şeyler bulunmadı yani. Ona da küskünüz yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, devam edelim böyle. 5-1. Böyle devam ederiz. Abicim, pazar halkı kimi destekliyor seçimlerde? Erdoğan mı, Kılıçdaroğlu mu? Ne o, niye abim?
Ben Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğim.
Niye abim?
Öyle.
Var mı bir kırgınlık mı var, ne var?
Kırgınlık var.
Daha önce Erdoğan'a mı verdiniz?
Hiç vermedim.
Hiç vermediniz.
Hiç vermedim.
Pazar halkı %66 oy aldı abi.
Aldı ama bu dönem yok. Evet. 40 milyon domatesin kilosu. 300 milyon etin kilosu. Orada geldi. Ne yiyecek bu halk? 2 milyar şimdi doğalgaz parası vereceğim. Çocuk var gidiyor. Ne yiyecek?
Sıkıntı var diyor.
Sıkıntı var. Ses EYT'de 5000 gün dedi, millet para yatırdı. Hani 5000 gün çıkamadı. Ne Sosyal Güvenlik Bakanı çıkıp konuşmaya, ben yanlış konuştum. Hiç çıkıyor mu televizyona? Çıkmıyor. Ya bu halk nereden bunu da verecek o kredisini? Yok, ben vermeyeceğim. Ben zaten üyeyim zaten.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
CHP'ye üyeyim zaten.
Sağ ol. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal yaptık mı? Abim Rize'deyiz. Şu an Evet, Rize'deyiz. Şu an Kılıçdaroğlu önde gidiyor abim. Pazardayız. Kılıçdaroğlu şu an önde gidiyor.
Rüya mı gördün sen?
Abi şu an Kılıçdaroğlu.
Ya bir bırak o ya.
Vallahi abim abi şu an yapıyorum.
Ya olur mu öyle bir şey?
Kim abim? Kılıçdaroğlu, Erdoğan ve Muharrem İnce.
Ya Erdoğan tabii ki ya.
Erdoğan.
Tabii başka kimse yok.
Abi.
Bence de Erdoğan.
Peki şu an anketimde yani daha yeni başladım. Siz 7-8. oldunuz.
Denk geldiğin adamlar zaten öyle.
Sen denk geldiğin adamları seçiyorsunuz.
Abim böyle gidiyorum, şimdi sıra sana geldi. <laughs> Sırayla böyle gidiyorum.
Biz de Erdoğan diyoruz.
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
5 kişiden. Ülkeyi teslim edecek başka adam yok onun için.
Yok mu abi?
Yok. Bence
Peki pazarda bir önceki seçimlerde %66 oy aldı. Şu an ne alır?
%70.
Alabilir mi?
%75-80 alır.
Tam tersini söyleyenler de var abi.
O derler onlar çünkü vatan hainleri var bazı. 150'ye de çıkar sen.
%150 de olur diyorsun.
He, öyle mümkün değil.
Değil diyorsun.
Ya.
Bu halkın aklıyla dalga geçiyorlar. Anladın mı? Orada bir şey yok. Mümkün değil.
Abim sana da soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Tayyip varken onlar bir şey olabilirler mi?
Olamazlar mı abi?
Tabii ki.
Niye?
Niye mi? Niyesi yok ki. Pazarda dolaş, araba bırakacak yeri bulamıyorsun. AVM'ler dolu, marketler dolu, ceplerimiz dolu. Kılıçdaroğlu ne yapacak? Kılıçdaroğlu zamanında hastanedeyken SGK'dan ambulans, şimdi köyde adamın başı ağrıyor, ambulans çağırıyor. O zaman senet yaptırıyordu Kılıçdaroğlu.
Hasta çıkartamıyor.
Ya hasta çıkartamaydı.
Refakatçi, hastane ziyaretimize geldiler de refakatçi üstüne almak için bir milyon yatırıyorduk da adam çıkartıyorduk üstüne.
Babamı yatırdım hastanede, yıldızlı otel yok öyle. Daha ne yapsın?
Sağ ol.
Ama adama iyilik olmaz. Bu millet yine diyen der.
Fabrikalarda söyle.
Buyur abi, Gençlere de soralım.
Fabrikalarda söyle. Niye söylemiyorsun? Satılan fabrikalarda söyle. Niye söylemiyorsun?
Özelleştiriyor istemiyorlar biliyor musun? Bir kişinin yapacağı işi 10 kişi yapacak, oturup para alacak. O zaman iyi oluyor.
Gençlere de soralım. Pazardayız şu an. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce.
Tabii ki Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ülkede yapılanları görüyoruz. Satılmadık yer kalmadı. Pandemi zamanında 5 tane maske dağıtamayan iktidarı gördük. Deprem zamanında çadır dağıtamayan iktidarı gördük. Kızılay'ın çadır sattıklarına şahit olduk. Bunlar devletin kurumu, özel kurum değil. Hala da pişmiş kelle gibi sırıtıyorlar çadır satan insanlar. Orada insan enkazın altına kimisi çocuğunu kaybetmiş, kimisi annesini babasını gömmüş. Kızılay gidiyor o insanlara çadır satıyor. Bunların hangisini kabulleneceğiz biz? Hangi birini kabullenelim biz? Pişmiş kelle gibi bir de gülüyorlar ekran başlarında. Yani bu insanlar artık buraya kadar bıçak dayandı artık. Yani insanlar korkuyor. Bazı insanlar korkuyor. Konuşamaya korkuyorlar. Kimisinin çocuğu devlet kurumunda çalışıyor. Adam konuşamıyor korkudan çocuğumu işten çıkaracaklar diye. Yani bu insanlar artık bir yerde dur deme zamanı geldi. Yeter. 20 yıldır başımızdasınız. Çalmadık, çırpmadık, hiçbir şey bırakmadınız ülkede. Biz de artık değiştirmeye kararı verdik. İnşallah değiştireceğiz.
Teşekkürler. Buyurun size soralım abi. İstanbul'dan geldik, seçim anketi yapıyoruz. Pazar halkı ne diyor? Size sordum mu abi?
Bana
Evet abi. Sana sordum mu abi?
Yok.
Abim Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Tayyip Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Onu layık görüyoruz da. Bunlar ikide bir anlıyor musun, birleşiyorlar, ayrılıyorlar. Bunlardan bir şey olmaz benim kanaatim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Buyurun arkadaşlar. Bir soru soralım abimize. Abim Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi diye soruyoruz pazar halkına.
Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Neden? Tecrübelidir en azından. Da. Benim kafama göre tecrübelidir.
Sağ ol abim. Buyurun abim. Gelelim abim. Abim İstanbul'dan geldik. Vatandaşa seçim anketi yapıyoruz.
Tamam.
Diyoruz ki Erdoğan mı, İnce mi, Kılıçdaroğlu mu?
Şimdi Nurettin Cire buradan selamlar olsun da.
Aleykümselam.
İyi bir insan. Şimdi benim bıyıklarıma baktığım zaman
Ülkücü.
ülkücü, vatan fedaisi, milliyetçi değil mi?
Evet. Evet abi.
Sizce, size ben bir soru sorayım. Sizce koalisyon mu iyi, tek başına mı iyi? Ha, hükümet sistemini beğenmiyorum. Tek başına devlet başkanlığını da beğenmiyorum. Başbakan olması lazım, meclisi yönetmesi lazım. Cumhurbaşkanı reddetmesi lazım. Bazı kanunları. Sizce, size soruyorum ben, hadi bakayım. Siz madem bu kadar soru soruyorsunuz, ben de size soruyorum.
Abi biz yorum yapınca bu sefer diğer taraf taraflı gibi oluyoruz. Biz yorum yapmıyoruz. O yüzden direkt vatandaşın düşüncesini doğru ya da yanlış fark etmiyor. Ona saygı duyarak cevap veriyoruz.
O zaman size teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben sağcıyım. Sağdan başka bir yere oyum gitmez.
Erdoğan diyorsun.
Akşener ayrılsaydı ki iki tekrar birleşti.
Evet.
Akşener ayrıldı benim oyum. Şimdi Akşener birleşti. Yani koalisyon hükümetinden bir şey olmaz. Devleti her zaman geri getirir.
Baki.
AK Parti'ye. Ha, oy vermeyeceğim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a oy vermeyeceğim.
Oy vermeyeceksin.
MHP'ye milletvekiline oy vereceğim.
Milletvekiline vereceksin ama Cumhurbaşkanlıkta vermeyeceksin.
Vermeyeceğim.
Muharrem İnce de var abim orada.
Muharrem İnce'ye de vereceğim.
Ona verecek misiniz?
Tabii. Ama burada adayına bakacağız da o Rize milletvekili, o bizim yörenin vekiline vereceğiz biz.
Ha, o zaman aday. Muharrem İnce aday. Kemal Kılıçdaroğlu.
O kişi oluyor.
O zaman hayır.
Yani belediye
Cumhurbaşkanlığında da aday. Muharrem İnce de aday. Muharrem İnce ben adayım dedi.
açıkladı mı?
Evet. Muharrem İnce aday. Kılıçdaroğlu aday. Erdoğan aday.
O kazanamayacak Muharrem İnce.
İnce'ye verir misin abi?
Hayır.
Kime verirsin? Abi İnce'ye vereceğim dedi.
Ben Cumhurbaşkanlığı yok. Cumhurbaşkanlığı kullanmıyorum oyumu.
Tamam. Cumhurbaşkanlıkta kimseye vermiyorsun.
Vermiyorum.
Milletvekiline de MHP'ye veriyorsun.
MHP veriyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler. Abi size soralım. Hanımefendi merhabalar. Pazardayız. İstanbul'dan geldik. Seçim anketi yapıyoruz.
Evet, buyurun.
Recep Tayyip Erdoğan mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce mi diye.
Muharrem İnce olsa daha iyi olurdu da.
Ya Muharrem İnce. Peki Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu da fark etmez.
Kılıçdaroğlu mu? Muharrem İnce mi?
Şey, Ankara Belediye Başkanı o yok mu?
O yok. O kurmayı.
O zaman Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu kurmayı Muharrem İnce.
Evet.
Ekrem Mansur Yavaş.
Evet. Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu. Onun Evet.
Kılıçdaroğlu diyorsunuz. Neden Kılıçdaroğlu diyorsunuz?
Bir şey söylemeye gerek yok, belli zaten. Yani <laughs> evet.
Belli diyorsunuz. Peki pazardayız, Rize'deyiz. Tayyip Erdoğan'ın da memleketi.
Evet.
Burada daha önceki seçimlerde %66 oy aldı. Şu an ne alır? Düşünceniz nedir?
Vallahi Rize halkına kalırsa artık bilmiyorum yani. Gene o alır gibi düşünüyorum.
Yine alır diyorsunuz.
Alır gibi düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim.
Yani öyle düşünüyorum bir şey değil.
Abim pazardayız. Vatandaşa soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce mi? Pazar halkı ne diyor?
Pazar halkı <laughs> yavan şeyi bilmiyorum çok fazla.
Siz ne diyorsunuz?
Valla ben sadece şunu söyleyebilirim. Altılı masa için hani şey olarak, görüş açısı olarak 6 tane liderin bir araya gelme ihtimalinin zayıf olması bende tedirginlik yarattı yani Türkiye anlamında. Bakıldığı zaman hani ideolojik olarak da zıt kutupların bir araya geliyor olması sıkıntı. Bu noktada da şöyle, muhalefet tarafında bakıldığı zaman icraatlar noktasında değil de sanki Recep Tayyip Erdoğan gitsin gerisi ne olursa olsun mantığıyla yaklaşıyorlar diye düşünüyorum. Bu konuda da yani çok fazla şey...
Peki kimi destekleyeceksiniz?
Valla kimi destekleyeceğim noktasında Cumhurbaşkanlığı konusunda Recep Tayyip Erdoğan'ı düşünüyorum.
Devam diyorsunuz.
Aynen. Bir şeylerin daha düzelmesi için onun devam etmesini düşünüyorum ben kendi açımdan.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İyi günler. Abi merhabalar. Soru soralım. Seçim anketi yapıyoruz. İstanbul'dan geldik. Pazar halkına soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye.
Recep Tayyip Erdoğan, başka kimse yok.
Neden abi?
O seviyorum.
Sevdiğiniz Siz abim.
O kadar, başka.
Ben konuştum ya dedim.
Ne konuştun? Sana soralım.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Nasıl neden öyle? Rizeli olduğu için.
Rizeli olduğu için.
Evet.
Yeterli mi abi?
Evet, yeterli.
Kılıçdaroğlu Rizeli olsaydı.
Ya, yok.
Evet, Rizeli.
Atatürk'ü rezil ettiler de Kılıçdaroğlu'nu neye tutacağım? Öyle de Atatürk'ümüzün partisi ama hani. Hiç alakası yok yani.
Devam diyorsun.
Bizim için Recep Tayyip Erdoğan bu saatten sonra.
Sağ olun.
Onun gibi bir tane daha gelirse gene o.
Sağ ol.
Ha, CHP, HDP onlar yok.
Muharrem İnce?
Yok.
Niye?
Yok.
Memleket Partisi.
Yok.
Teşekkür ederim.
Yok.
Sağ olasın. Abim merhabalar. Abim pazar halkına soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Muharrem İnce mi?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya ben zaten CHP'liyim de ondan.
Teşekkür ederim. Abim merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi? Gençler size soralım. Oy kullanabiliyor musunuz? Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Kesinlikle Muharrem İnce abi.
Neden?
Abi gençlere daha çok hitap ediyor.
Gençler Muharrem İnce diyor.
Abi Recep Tayyip Erdoğan dememin sebebi simit diyoruz bak burada. Biz genciz, yemek yiyecek paramız yok abi.
Peki ikinci tura kalsa Erdoğan ve Kılıçdaroğlu destekler misin birini?
Ya bilmiyorum abi ya. Oy vermem belki de.
Ama Muharrem İnce diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Soralım abim. Merhabalar. Abicim İstanbul'dan geldik. Pazar halkına hoş bulduk. Vatandaşa soruyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu, Recep Tayyip Erdoğan mı, Muharrem İnce mi diye.
Tayyip Baba.
Tayyip Baba diyorsun. Neden?
Neden mi?
Evet.
Seviyorum adamı.
Sevdiğiniz için.
Seviyorum.
Ben hiçbirini desteklemiyorum.
Sizin var mı abim yorumunuz?
Yok abi.
Teşekkür ederim. Abim size soralım. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Muharrem İnce adaylığını açıkladı mı ki?
Evet.
Ne zaman?
O aday olacağını söyledi.
Ha, söylediği şeyi niye, varsayımlar üzerine niye konuşacağız?
Yok adayım dedi. Bu saatten sonra aday değilim demez. Adayım dedi.
Ya, bilmiyorum. Yani Türkiye'nin durumuna genel bakın bakayım da.
Evet.
Yani bu şartlar altında bugün 100 liraya aldığım şeyi yarın alamıyorsam niye bu sistemin devam etmesini isteyeyim ki?
Peki kime verirsiniz?
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceğim tabii.
Neden Kılıçdaroğlu'na verirsiniz?
Daha özgür, daha demokratik bir ülkede yaşamak için, daha insanca yaşamak için, parlamenter sistem için.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel abim. Sırayla, sırayla soralım abim. Abicim pazardayız. Vatandaşa soruyoruz. Recep Tayyip Erdoğan mı? Hoş bulduk. Recep Tayyip Erdoğan mı? Kemal Kılıçdaroğlu mu? Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Kemal Kılıçdaroğlu. Ben tabii ki şimdi AK Parti'ye oy verdik devamlı.
İlk önce evet. Evet.
20 senedir AK Parti'ye çalıştık. Oy verdik.
Yani açık söylemek gerekirse Erdoğan diyeceksiniz de düşündüm.
Ama yani şimdi şöyle Recep Tayyip Erdoğan'a oy verdik. 20 yıldır çalıştık. Ama bu saatten sonra çalışmayacağız.
Niye abi?
Marketler dolu.
Evet.
Raflar dolu. Gidiyoruz. Hiçbir şey alamadan geri dönüyoruz. 40 lira patlıcanın kilosu, 35 lira domatesin kilosu, salatalığın kilosu 35 lira. Etin kilosu 300 lira. Önümüzde Ramazan var. Ramazan'dan önce %30 daha zam geldi. Bu insanlar ne yiyecek? Her Ramazan'da niye zam geliyor? Biz nasıl? Herkes diyor ki yıllar önce hastane kuyruğuna giriyorduk. Evet. Şimdi de evde bekliyoruz. Randevu alamıyorum be kardeşim. Benim çocuğum hasta, randevu alamıyorum. Göz doktoruna götürecektim. 2 ay bekledim. Gittim sıra alayım diye sıra alamadım, geç kaldın diye. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? Nasıl Müslümanız? Şimdi böyle sakallı geziyorum. Ya sen namaz kılıyorsun, niye böyle sakallı geziyorsun? Ne alakası var kardeşim? Benim tarzım bu. Hacı hoca sakallı gezeyim, paramı çalayım. Hırsızlık mı yapayım? Ne yapayım yani? Olmaz öyle şey. Ülkeyi değiştirmemiz lazım. Bu ülke değişecek. Ama öyle ama böyle bu ülkenin düzeni değişmesi lazım. Halkı sömüren bir iktidar istemiyoruz. Halkın yanında olan iktidar istiyoruz.
Kılıçdaroğlu'ndan ne bekliyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'ndan her şeyi bekliyoruz. Kılıçdaroğlu'nun söylediği her şeyi iktidar partisi sonradan yaptı. Yap dediği şeyleri sonradan yaptı. Şimdi Kılıçdaroğlu da yapacağım dediği şeyleri yapacak. Ben ona inanıyorum ve güveniyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olasın.
Devam edelim. Abim İstanbul'dan geldik pazara. Vatandaşa seçim anketi yapıyoruz.
Abi hangi kanalda izleyeceğiz?
Biz YouTube kanalı Magazin Forever YouTube anket kanalıyız.
Evet.
Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'yi soruyoruz. Vatandaş ne diyor?
Abi biz AKP'liyiz abi, biz Rizeliyiz. Cumhurbaşkanımızı destekleyeceğiz yani. Bunun alternatifi yok.
Şu an pazardayız abim.
İyi.
Anketlerde şu an Kılıçdaroğlu, Erdoğan kafa kafaya gidiyor.
Evet.
Şu an.
Yok abi yok. Kılıçdaroğlu
Şu an yaptığımız anketlerde kafa kafaya gidiyor abim. Biz de şaşırdık.
ben Tayyip Erdoğan diyorum. Evet diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun. Abi merhaba. Soralım mı? Seçim anketi yapıyoruz abim. Pazardayız, seçim anketi yapıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Muharrem İnce. Vatandaş kimi tercih ediyor?
Yeniden Refah.
Yeniden Refah.
Evet.
O da Fatih Erbakan Erdoğan'la beraber oldu.
Ben Tayyip Erdoğan'a verdim.
Fatih Erbakan sonra Erdoğan.
Tabii.
Teşekkür ederim.
Tabii.
Siz abim?
Ben yorum yapmak istemiyorum.
Sizin var mı abim yorumunuz? Sağ olun. Teyzem merhaba, size soralım. Pazara geldik İstanbul'dan. Vatandaşa hoş bulduk. Burası Recep Tayyip Erdoğan'ın memleketi. Recep Tayyip Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'yi soruyoruz. Pazar halkı ne diyor?
Pazar hakkı ne diyor? Pazar hakkı tabii ki Tayyip Erdoğan eder.
Siz ne diyorsunuz?
Ben zaten Tayyip Erdoğancıyım. Bizim için yani babamız, atamız, her şeyimiz. Hani çok sevdiğimiz bir insan. Allah başarılıyla inşallah hayırlısıyla tekrar başa gelmesini diliyorum Tayyip Erdoğan'ın. O bizim her şeyimiz.
Burada biraz vatandaşlar pahalılıktan bahsetti. Geçim sıkıntısından bahsetti.
Pahalılık var.
Kızınız sanırım, kızınız da, torununuz da.
Yok torunum. Torunum. Evet,
Üstümdekini 250 TL'ye
Evet.
şu an pazarda
aldık.
Memnun musunuz her şeyden?
Çok pahalı her şey. Alamıyoruz bir şey doğru.
Nineniz memnun.
şimdi şöyle bir şey var oğlum.
Aynı düşüncede misiniz?
Aynı düşüncede değilim.
Değil.
Şu an bak bir koronavirüs başladı. Ortalık bir mola verdi, çalışamadılar, yapamadılar. Koronavirüsten dolayı bu pahalılıklar çıkmış olabilir. Depremler başladı, bilmem ne oldu. Hani pahalılık da bu ne hoş. Tayyip Erdoğan bu pahalılığı çıkartmıyor. Bu pahalılık herkes, bütün çalışan insanlar bir miktar daha üstüne koyuyorlar. Benim düşüncem bu. Ama tabii ki vatandaş ne düşünüyor, ne yapıyor onu bilemeyeceğim. Ben şimdi mesela Tayyip Erdoğan'dan başka kim gelecek? Kim yani bizim halimizi, bahtımızı soracak? Ya da Kılıçdaroğlu, ben Kılıçdaroğlu'na inanmıyorum. O da kendine göre bir pay çıkartıyor. O da kendine göre uğraşıyor. Hiçbir şey diyemeyeceğim. Ama benim liderim Tayyip Erdoğan'dır tabii ki.
Teşekkür ederim.
Başımın tacı Tayyip Erdoğan'dır.
Sağ olun.
Ben onu çok seviyorum. Başımızın tacıdır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Soralım abim sana. Abim Recep, efendim abim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Anlatmaya gerek yok. Yapılanı belli.
Her şey ortada.
Her şey ortada diyorsun.
Bundan iyisi var mı? Görmüyor musunuz havalimanlarını? Bundan iyisi var mı ya? Şu pazara baksana, havalimanı yapılmış ya. Daha ne yapabilir ki? Allah razı olsun ya. Güven veriyor, güven. Karşıda güven vermiyor. Bak Bahçeli ittifak yapıyor Tayyip Erdoğan'la. Bir makam istedi mi? Koltuk istedi mi? Karşıda koltuk kavgası var ya. Bitti.
Teşekkür ederim.
Kim yalan yapıyor şey?
Sağ olun. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye.
Abi biz karışmıyoruz işlerle, ilgilenmiyoruz.
Sağ olun. Sordum mu size az önce?
Recep Tayyip Erdoğan efendim.
Kim abim?
Biz Recep Tayyip Erdoğancıyız. Biz sağcıyız onun için.
Neden? Sordum mu size?
O kadar.
Teşekkür ederim. Nasılsın abim? Selamünaleyküm. İstanbul'dan geldik. Pazara, vatandaşa seçimin nabzını yokluyoruz.
Hoş geldiniz abim.
Hoş bulduk. Recep Tayyip Erdoğan mı, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Erdoğan.
Neden Erdoğan? Var mı bir nedeni?
Nedeni yok. Seviyorum.
Teşekkür ederim.
Bir şey de ben seviyorum.
Sağ olun. Abi merhaba. Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu mu, Muharrem İnce mi?
Tayyip Erdoğan da.
Neden abi?
Ya iyi onun için.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Pazardayız. Vatandaşa Recep Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu ve Muharrem İnce'yi soruyoruz. Kimi tercih edersiniz?
Bu yörede Tayyip'ten başkası var mı?
Yok mu abi?
Yok, imkanı yok.
<laughs> Şu an abim Kılıçdaroğlu'yla kafa kafaya neredeyse. Şu an.
Ne kafa kafası?
Burada anket yaptı şu an.
Görüşeceğiz.
Sağ ol abim.
Görüşeceğiz.
Buyurun.
80'lere dönmek istemiyoruz.
Sağ olun. Abim sizin var mı düşünceniz? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu İnce mi?
Erdoğan.
Erdoğan.
Tabii.
Teşekkür ederim. Dayıcım merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Ben anlamam.
Sağ olun. Abi merhaba. Abim Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye soruyoruz.
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Görüyoruz neden olduğunu.
Her şey ortada diyorsun.
Evet. Aynen.
Teşekkür ederim. Hanımefendi merhabalar. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi diye soruyoruz pazara.
Tabii ki, tabii ki Recep Tayyip Erdoğan sonuna kadar.
Neden?
Neden? Recep Tayyip Erdoğan gibi adam var mı? Bir gösterin bana. Tamam, Recep Tayyip Erdoğan bir kere Müslüman ve bizi tam destekleyen ve bizi destekleyen bir kere bırak da sen teröristlerle yan yana diz dize olan insanlarla ne işimiz var? Her zaman Tayyip Erdoğan ölümüne kadar.
Teşekkür ederim. Abim son sorumu size sorayım. Recep Tayyip Erdoğan mı Kemal Kılıçdaroğlu mu Muharrem İnce mi?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
O yapar. Başka kimse yapamaz ki abi.
Yapamaz ama.
Yapamaz abi.
Kılıçdaroğlu da yaparım diyor.
İster yapamaz abi.
Sağ olun. Var mı sizin yorumunuz?
Recep Tayyip Erdoğan.
Var mı nedeni?
Ya hizmet de. Hizmet yapıyor adam. Onun için.
Diğerleri de yapar. Yapamaz mı?
Diğerlerine pek güvenemiyorum.
Teşekkür ederim. Kardeşim vermiş olduğu oyla pazardaki anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.